Hadi gelin şöyle bir kafa yoralım. Geleceği bilseydiniz hayatınızda ne değişirdi? Şimdi bu sorunun peşine takılıp kaynağımızın bizi nereye götürdüğüne bir bakalım.
Bir anlığına düşünün. Net bir tarih, net bir sebep. Hayatınızın nasıl sona ereceği bilgisi size verilmiş. Bu bilgiyle yaşayabilir miydiniz? Ne yapardınız?
Ya da diyelim ki finansal bir felaket. Yıllarınızı verdiğiniz, emeğinizin bir günde yok olacağını bilmek. Bugünkü kararlarınızı, yatırımlarınızı kökünden değiştirmez miydi? Ve belki de en zoru, en güvendiğiniz, hayatınızı paylaştığınız insanın sizi hayal kırıklığına uğratacağı o anı önceden bilmek. Bu nasıl bir yük olurdu? Ve tabii ki bu senaryolardan herhangi birini bilen, aklı başında her insan aynı şeyi yapardı, önlemini alırdı. O gün gazı defalarca kontrol eder, şirketi kurtarmak için çırpınır, o ilişkiyi sorgulardınız, kısacası o hatayı yapmaktan kaçınırdınız.
İşte bütün meselenin özü, kilit noktası tam da burası. Eğer cevapları önceden bilseydik, yaptığımız seçimlerin hiçbir anlamı kalmazdı. O zaman da bunun adı sınav olmazdı ki.
Peki neden hayat bir sınav? Kaynağımız bu dünyadaki o hiç bitmeyen belirsizliğin temel sebebini işte tam da bu sınav metaforuyla açıklıyor. Yani olay şu, hayatın bir sınav olmasının asıl sebebi geleceği göremememiz. Çünkü ancak o zaman gerçekte kim olduğumuz ortaya çıkıyor. Bir problemle, bir kayıpla, bir zorlukla nasıl başa çıktığımız, işte bizim asıl notumuz burada veriliyor. Belirsizlik, bu sınavın en temel, en vazgeçilmez kuralı.
Tamam, dünya hayatının belirsizliklerle dolu olduğunu anladık. Şimdi rotayı %180 derece çevirelim ve kaynağımıza göre nihai geleceğimizle ilgili olan mutlak kesinliklere bakalım.
Kaynağımız bu belirsizlik perdesini şöyle bir aralayıp geleceğe dair 3 tane sarsılmaz gerçeği önümüze koyuyor. Birincisi, hepimizin bildiği ama pek de düşünmek istemediği o kaçınılmaz son. Öleceğiz. İkincisi, giderken arkamızda bırakacağımız her şey. Birikimlerimiz, statümüz, her şey. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, o sondan sonra yanımızda götürebileceğimiz tek sermayenin bu hayattaki eylemlerimiz olduğu gerçeği.
İşte bu ikinci kesinlik, yani maddi varlıkların o gün hiçbir değerinin olmayacağı, Şuara suresinde çok net bir şekilde vurgulanıyor. Fayda sağlayacak tek şeyin arınmış bir kalp olduğu belirtiliyor. Başka hiçbir şeyin değil.
Madem hayat bir sınav ve sonucu amellerimiz belirliyor, peki bu sınavın olası sonuçları neler? Kaynağımız iki net sondan bahsediyor. Sadece iki.
Sınavın sonunda yol ikiye ayrılıyor. Bir tarafta inanç ve iyi işlerle başarıya ulaşanların yolu var, ashabun cennet yani cennet ehli. Diğer yanda ise inkar ve ikiyüzlülükle kaybedenlerin varacağı yer ashabun nar yani ateş ehli.
Haşr suresindeki bu ayet de zaten bu iki grubun ve akıbetlerinin asla bir olmadığını teyit ediyor. Gerçek başarıya ulaşanların kimler olduğu açıkça belirtiliyor. Ve tabii ki her sınavda olduğu gibi bu sınavı geçmeyi zorlaştırmak için aktif olarak çalışan bir varlık var. Yani sınavın bir de zorlaştırıcı bir faktörü var.
Kaynağımıza göre tek bir düşman var, İblis. Ateşten yaratılmış, kibri yüzünden isyan etmiş ve tek bir amacı var, insanoğlunu yoldan çıkararak kendi sonuna ortak etmek.
Bu çatışmanın kökeni, kaynağımızın Araf suresinden aktardığı Allah ile İblis arasındaki işte bu diyalogta yatıyor. İblisin isyanının temelinde kendisini topraktan yaratılan insandan üstün görmesi, yani kibir var.
O halde toparlayalım. Tüm bu anlatının özeti aslında çok basit. İçinde bulunduğumuz bu hayat sınavın ta kendisi. Sınavın sonunda varılacak yerler kesin ve bu sınavı kaybettirmeye çalışan düşman da belli.
Kaynağımız, belirsiz olan dünya hayatının aksine kesin olan ahiret hayatının kurallarını önümüze koyuyor. Ve bu analizimizi cevabı tamamen size bırakan o can alıcı soruyla bitiriyor. Bu kesin bilgileri öğrendikten sonra şimdi ne yapacaksınız?